Çocukluğumda tabii ki 75 ve 80 arasında ilkokul dönemimde o günkü ortamda biraz daha şartlar bugünkü gibi rahat değildi. Dini eğitimi biz 5. sınıftayken bir köy ilkokulunda 5 sınıf bir odada, bir salonda okuyorduk. Din dersini ve işte Kur'an-ı Kerim eğitimimi ilkokul hocamdan, Mehmet hocamdan almıştım. Aynı zamanda ona Kur'an okumaya giderken onun aynanın kenarında kendi çizdiği kendisi portresini görmüştüm. Merakımdan ötürü o çok beni cezbetmişti. Ve sonrasında benim hayatımı iki şey şekillendirdi aslında. Bir resim, bir de inanç boyutu. Hayatımın geri kalan kısmında bunlar çok önemli bir yere sahiptir. Babam Almanya'da yeraltı işçisiydi. Ama bizi Almanya'dayken, çocukken gittiğimizde orada yani mutlaka bir oradaki Diyanet'in ya da dini şeyleri, Kur'an öğrenmek için oralara gönderirlerdi. Çünkü hassasiyetleri yüksekti. Annem çok dindar bir insandı. Babam da öyle. Yer altında namaz kılarmış <laughs> rahmetli. Çocukken Almanya'da kalma ihtimalim vardı ama işte ben oradaki renk, oradaki o karanlık şeyi hissettiğim için hiç orada yaşamak istemedim ve ben dedim burada yaşayamam, bu burada hiç uygun değil. Yani çünkü kendi o çocukluğumdaki o cami, işte o doğal olan şeyler orada yok tabii ki. Cami çok uzakta, arabayla gitmeniz lazım ve oradaki renk, o karanlığı görüyorum yani. Ben annem babam ısrar etmelerine rağmen dedim ben amcamlarda kalıp işte orada okuyacağım. İşte babam da zaten hep yeraltı işçisi olmamam için hep okumamı istiyordu sağ olsun. Amcamlarda kaldım 1-2 yıl ama ondan sonraki süreçte hep yatılı okullarda kaldık.
Çocukluğumdan beri resim yapıyordum ve şuna inanmıyorlardı ailem, işte büyüklerim. Sadece Ali Toy büyüğümüz, mimar Hattat, o bana inanıyordu. Sevdiğin ve bildiğin konularda neyi seviyorsan, neye inanıyorsan onu yap diye o cesaretlendirmişti. Bizi İlham Hoca'yla tanıştırmıştı Ali abi. Ve ondan sonra tabii hayatımız değişti. Ben açıkçası 3-4 ay gibi kısa bir zamanda akademiyi kazanabileceğimi hayal etmiyordum. Hem Marmara'yı hem Mimar Sinan'ı kazandım. Ve o sınava girerken çok dua etmiştim. Yani çünkü gerçekten sizin geleceğiniz şekilleniyor ve nasıl oldu, nasıl, ne yaptığımı bilmiyorum ama o sınavların hepsini kazandım. Yani büyükler, işte Allah'ın lütfu diyebilirim. Üniversite dönemimde daha bilinçli bir yaklaşıp İstanbul ortamına, kültürel atmosfer, buraları yakalama fırsatı buldum. Bu anlamda İstanbul'da olmak çok büyük bir şans bizim için. Dini terbiyeyi birçok açıdan İstanbul'da tamamladık veya bu yolculuğumuz hala sürmekte. Aslında kendi mizacım gereği, hani Enneagram'da mizacım iki mizaç, bu sevme ve sevilme ile alakalı. Sevme çok önemlidir. Yuhibbuhum ve yuhibbunah diye bir Allah onları, onlar da Allah'ı sever diye bir ayet var. Bu beni çok etkilemiştir. Allah'ın bizi çok sevdiğini, bütün insanları çok sevip yarattığını düşünüp o her an bizim o sevginin dipdiri olduğunu, hiç bizi bırakmadığını düşünmek ve bütün o sevgimi mesela bir şey öğreteceğim zaman önce sevdiririm çocuklara. Yani resmi sevdiririm. Yani resmi öğretmeye çalışmam. İşte buradaki amaç, bütün o şey sır aslında buradadır. Birçok etrafımda hala yüzlerce talebem var, yüzlerce arkadaş var, çocuk, genç, yetişkin. Bu sevgi zaten işte şair der ya işte alemde her ne var ise aşk imiş, ilim bir kıylı kalimiş derler. İşte aşk, o muhabbeti verebilmek, o çok kıymetli. Bir de Allah'ın boyasıyla boyanmak, işte Bakara Suresi 138. ayet. O ayet çok etkiler beni. Kainattaki o renkler, o güzellikler, bütün o aslında bunun bir de inanç boyutu var. Gerçek din İslam ve işte o İslam'ın o Bizi kuşatan, bizi var eden, işte bütün o hayatımızı güzelleştiren, anlam kazan, muhabbetimizi, aşkımızı yücelten bir yapısı var. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayeti, o da çok etkiler işte. Bu hepsi bunlar iç içe aslında. Tevhid, dosdoğru olabilmek ve sevmek. Yani bu üçleme hayatımda çok önemli. Granada Gülleri diye bir tablom var. Orada sadece gülün renklerini düşünerek yaptım onu. Yani oradaki amaç sadece Granada, hiç aslında Granada ile alakalı hiç görseller yok orada. Ama tablonun ismi şu. Granada gülleri ve gülle alakalı şeyler. Yani o gülün kokusu, o medeniyet oraya kadar gitti anlamında ben onu betimlemeye çalıştım. Yani aslında tabiatı birebir kopya yapan ressam değiliz. Biz hep hayal ettiğimiz ve düşündüğümüz tasarımları yapmaya çalışıyoruz. Ve bunun hikayesini anlattığımda insanlar çok etkileniyorlar. Yani ortada bir aslında insanın o renkli olan macerası gibi aslında biz bir damla su ve bir noktayız aslında insan olarak. Ve resimlerimin merkezinde aslında bir nokta, o aslında aynı zamanda bir tevhidle alakalı bir boyutu var. Bir de Kabe ile ilgili boyutu var. Yani biz hayatımızın merkezine koyduğumuz o tevhidle alakalı olsun, inançla alakalı olsun. O orası bir nokta, bir başlangıç, bir yerimiz gibi düşünüp ondan sonra açılıyor. Sonsuzluğa kadar açılan bir yönü var. Resimlerdeki altyapı böyle tasarlıyorum. O nokta aslında kendimiziz veya o nokta Allah'la, Allahü Teala ile olan bağımız, muhabbetimiz, o kurduğumuz şey, o bağ hep her an diri tutmamız gerekiyor. Çünkü o bizi çok seviyor. Her an sevgi devam ediyor ve ayetler okunduğunda aslında mesela bir ayet, mesela Kur'an okumaya çalışıyorum günlük, işte Yasin-i Şerifler, Salavat-ı Şerifler, her gün işte geçmişlerimize, kendimiz için de okuyoruz bunu. Aslında bizim için çok şifa onlar. Oradaki anlamlar aslında bir sanatçı olarak her bir ayetten tablolar, muhteşem şeyler çıkartılabilir, yapılabilir. Ama biz tabii ki dağılmadan toparlamaya çalışırsak kendi serüvenimde, yani renklerle olan serüvenimde bunu inancımla hep aslında bütünleştirmeye çalışıyorum.
Kur'an kültüründe bu işin hani hal olarak bize yerleşmesi var. Yani o sadece okumak şeklinde değil de bir de hal olması gerekiyor. Yani o hali muhafaza etmek de çok önemli. Onlar kolay bir şey değil tabii ki. Sürekli hani halden hale geçiyor. İşte o hani halimi sabit kıl yani diye Efendimizin de duası vardır. Aslında İslamiyet en temelde muhabbet, yani o muhabbeti yakaladıktan sonra sizin renginize, çizginize, her şeyinize yansıyor. O dosdoğru olmak da bana insanlardaki o çizgi, karakteri anlatır. Kişinin yaptığı işlere bakıp aslında onun iç dünyasıyla alakalı birçok şeylere ulaşabilirsiniz. Aslında Kur'an bizim için şifa ve Kur'an-ı Kerim'i hayatımızın her alanında aslında hani bir karşılığı var. Ve büyük bir derya aslında. Yani orada biz bu küçük şeyi yapımızla onu bir yere kadar <laughs> nasiplenebiliyoruz diyelim. Bir ezan sesi aslında bizim fark etmesek de çok ihtiyacımız olan bir şey. Yani o sesler, çocukken okutulan o mevlütler falan var ya, işte onlar çok şey. Mesela Orta Asya'da bunlar hani biliyorsunuz 90'larda açıldı o kapılar. 90'larda ilk gidenler şey sormuşlar, İslamiyet adına ne biliyorsunuz dediklerinde ne ayet ne Kur'an hiçbir şey bilmiyorlar. Ne biliyorlar biliyor musunuz? Allah'a adını zikrederiz diye Mevlid-i Şerif biliyorlar Süleyman Çelebi'nin. Çünkü çocuklukta onlar etkiler. İşte o mevlidler, biz çocukken biz onu dağıtacağız diye uğraşırdık. Yani o şerbet ya da şeyler, o cemaatin safları arasında o şeyi dağıtmak mesela çok hoşumuza giderdi onlar. Çünkü orada ara veriliyor, caminin içinde bir ikram var. Yani şimdi camilerin içinde sadece namaz kılınıyor değil mi? Aslında birçok şey yapılması gerekirken biz orayı sadece sınırlandırmışız. Allah'a şükür inançsızlık yanımıza uğramadı ama tabii ki insan hani manen düştüğü anlar, hani o diyelim ki hani Hazreti Peygamber'in sohbetinde bazen sahabeler hani o hani başımızda kuş konsa bize o öyle bir konsantrasyon, öyle şey oluyor ki hani bazen onu yakaladığımız anlar oluyor ama bazen de tabii ki gafil insanlar <laughs> olmak ve o hayatın içerisinde birçok etkilenip modunuzun düştüğü de oluyor tabii ki. Ama ondan çıkış yolu gene Allah'ın rahmetine, muhabbetine sığınmak. Başka gideceğimiz yer yok.
Manevi büyük bir kriz var dünyada ve karanlık birçok açıdan kaplamış vaziyette ama görüntü olarak zihnimde şafak vakti gibi böyle evet bir aydınlık var ve gece gündüze gebedir diye bir ifade vardır ve bunun çok yakın olduğunu, artık İslam'ın nurunu bütün dünyayı kaplayacağını düşünüyorum inşallah. Çünkü bunlara artık modern Batı dünyası artık karşılık vermiyor. Doğu kültürlerinde birçok din tahrif olmuş konusu. Sadece belli hareketlere de kalmış vaziyette ve İslam'ın nurunun dünyada tekrar bir hayat, bir karşılık bulacağına inanıyorum.